Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Fonksiyonlar video yedideyiz. Bileşke fonksiyon yine önemli bir kısmındayız. Artık son kısmı diyebiliriz. Bundan sonra da grafik yorumlamalara bakacağız. Artık onlar uygulama kısmı aslında. Bileşke fonksiyon neymiş? Öncelikle bakalım. F A'dan B'ye ve G B'den C'ye olmak üzere G O F dediğimiz ya da G bileşke F şeklinde söyleniyor ama bazen kısa olarak biz G O F diyoruz. G O F dediğimizde G bileşke F olduğunu anlayacağız. A'dan C'ye şeklindeki fonksiyona G ile F fonksiyonlarının bileşke fonksiyonu denir. Şekilde böyle gösterilmiş ve önemli olan kısmı bakın G O F X dediğimizde G bileşke F X şeklinde yazıldığını bileceğiz. En önemli kısmıdır. İlk örneğimize başlayalım. F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardır. G X ve F X tanımlanmış. Buna göre F X yani F bileşke G fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ne yapıyorduk bakın burada? F bileşke G demek aslında G X'i alıp F'de yerine yaz demektir. Yani G X'i alalım. Yani şöyle bakacağız. Sağdakini alıp soldakini de yerine yazacağız. Bunu alıp burada yerine yazacağız. O zaman eşiti ne olacak? Bakın iki çarpı üç x artı dört eksi birdir. Düzenlersek buradan çarptığımızda altı x artı sekiz eksi bir, bu da altı x artı yedi yapar. Cevabımız C seçeneğinde. F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardır. Fx ve Gx verilmiş. Bu sefer de G bileşke Fx yani G O F X sorulmuş. Buna göre hangisidir diyor. Burada ne yapacağız? Sağdakini yani Fx'i alıp bakın G'de yerine yazacağız. İsterseniz şöyle de yazabilirsiniz. Fx neydi? X eksi üç. Yani Gx verilmiş. Gx eksi üç soruluyorsa yani şunu yapacağız demektir. G fonksiyonunda yani üç x eksi üç eksi beşi yerine yazacağız demektir. Buradan üç x eksi dokuz eksi beş. Bu da üç x eksi on dört yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Fx ve Gx fonksiyonları verilmiş. F X otuz bir olduğuna göre x kaçtır diyor. F X dediğimiz bakın Gx'i alıp F'te yerine yazacaktık. Hemen alalım bunu. Hemen şurada yerine yazalım. dört çarpı iki x eksi üç artı üç eşittir otuz birmiş. Buradan dört çarpı iki x eksi üç eşittir. Dağıtmak yerine şöyle yapacağım. üç eksi, artı üç eksi üç diye karşıya gönderdiğimde yirmi sekiz yapar. Her iki tarafı dörde böldüğümde iki x eksi üç eşittir yedi yapar. Buradan iki x eşittir on. X de beş olacak. Cevabımız B seçeneğinde.
F ve G gerçek sayılarda tanımlı fonksiyonlardır. Fx ve gx verilmiş. Gof eksi bir yani G bileşke f eksi bir sorulmuş. Burada artık uzun uzun fx, gofx'i bulup daha sonrasında eksi bir yazmak yerine o uzun işlem şöyle yapabiliriz. G f eksi bir soruluyormuş aslında bize. F eksi biri hemen şuradan yerine yazabiliriz ve bulabiliriz. F eksi bir eşittir. Eksi birin beşinci kuvveti eksi bir yapar. Buradan eksi bir eksi birden eksi iki gelir. Yani şuranın sonucu eksi iki. Aslında bize şunu soruyormuş. G eksi iki soruluyormuş. Bunu da burada yerine yazarak bulacağız. üç çarpı eksi ikinin karesi artı bir. Bakın burası dört yapar. üç ile çarparsak on iki artı birden on üç olur. Cevabımız A seçeneğinde. F ve G fonksiyonları verilmiş. Fog yedi soruluyor. Aslında şu soruluyordu. F G yedi soruluyor. Bakın G yedi demek aslında şurayı yedi yapan değerdir. Sakın hemen burada yedi yerine yazmayalım. Bakın x yerine iki yazarsak burası yedi olur. O zaman burada da iki yazdığımızda on eksi birden dokuz olur. Yani şuranın sonucu dokuz. Aslında bize f dokuz soruluyormuş. Yani şuranın dokuz olması için x yerine altı yazmamız yeterlidir. Karşıda da x yerine altı yazacağız. O zaman iki çarpı altının karesi iki çarpı otuz altıdan bu da yetmiş iki yapar. Cevabımız D seçeneğinde. F R'den R'ye parçalı fonksiyon verilmiş ve f eksi bir, f bileşke f eksi bir soruluyor. Yani şu soruluyor bize, f eksi bir sorulmuş. Bakın öncelikle f eksi bir bulalım. X asal sayı ise asal sayı değilse eksi bir asal sayı olmadığı için burada yerine yazacağız. Hemen yazarsak aslında iki çarpı eksi birin dördüncü kuvvetinden buradan iki çarpı birden iki gelir. İçerisi iki oldu. Artık biz f ikiyi arıyoruz. iki asal sayı olduğu için burada yerine yazacağız. Bu da üç çarpı iki eksi ikiden altı eksi ikiden dört olacak. Cevabımız C seçeneğinde. F ve G fonksiyonları için fog x ve gof x'in eşitleri verilmiş. Buna göre fog eksi bir kaçtır diyor. Bakın fog x ne demekti? Aslında şu demekti. F fonksiyonunda gx'i al yerine yaz. Aslında yazılmış, bakın g yerine yazılmış. Yani şöyle yapılmış. F'te gx yerine yazıldığında g kare x eksi üç gx artı bir oluyormuş. E, gx yerine yazıldığında demek ki bu yazıldığı yerlerde normalde x varmış. O zaman biz gx yerine x olduğunu düşünürsek, ilk haline döndürürsek aslında şöyleymiş. iki x kare eksi üç x artı birmiş ki bu x gördüğümüz yerlere gx'i yazabilmişiz. Artık aynı mantıkla bakın, bakın bu da neydi? G fx demekti.
Bakın iki fx artı üç. E, g fonksiyonu da fx'i yerine yazıyor. Bakın yazmış yerine. O zaman demek ki gx de iki x artı üçmüş. Bize bakın bu sorulmuş. O zaman uyanık olacağız biraz. F g eksi biri soruyormuş. Artık buradan g eksi bir yazarsak, burada eksi bir yazarsak eksi iki artı üçten dolayı burası bir yapar. F biri soruyormuş. Rahatlıkla bulabiliriz. iki çarpı birin karesi eksi üç çarpı bir artı birdir. Yani iki eksi üç artı birden bu da sıfır gelir. Cevabımız D seçeneğinde. F bileşke fx on altı x artı on beş olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın kendisinde yerine x gördüğüm yere yazıldığında yine birinci dereceden bir e, grafik, yani fonksiyon geldiyse burada şunu anlayacağız. Fx'in aslında ax artı b formatında bir doğrusal fonksiyon olduğunu anlayacağız. Ne demek f bileşke fx? Kendisini al, kendisini de yerine yaz. O zaman yazalım. X gördüğümüz yere kendisini tekrardan yazarsak bunun sonucu on altı x artı on beş geliyormuş. Dağıtalım. Bakın a kare x artı A B artı b'nin sonucu on altı x artı on beşmiş. Eşitliğinden bakın yararlanabiliriz. A kare eşittir on altıdır. A buradan ya dört gelir, A buradan ya da eksi dört gelir. A dört olduğunda bakın şurası da on beş eşit olacağı için A yerine dört yazarsak dört B artı B'den yani beş B eşittir on beş. B de buradan üç gelir. Bakın artık fonksiyonda yani şurada yerine yazacağımız için fx eşittir. A yerine dördü yazdık. dört x, B yerine de üç yazdık. dört x artı üç olabilir. Şıklarda yok değil mi? Demek ki eksi dördü yazdığımızda bulacakmışız. A yerine bakın eksi dört yazarsak eksi dört b artı b'den eksi üç b eşittir on beş diyeceğiz. B de buradan eksi beş gelecek. Artık yerine yazdığımızda fx fonksiyonu şöyle olacak. A yerine bunu yazdığımızda eksi dört x, B yerine de eksi beş. Cevabımız C seçeneğinde. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fog x, fx artı iki gx'e, fx de beş x eksi iki olduğuna göre g üç değeri kaçtır diyor. Bunu düzenleyelim. Bakın fog x demek fgx demektir. Bu fx artı iki gx'e eşitmiş. Bakın gx şurada yerine yazarsak gx'i, çünkü f'de yerine yaz diyor. Şöyle olur. beş g x eksi iki eşittir fx artı iki g x'miş. Hemen iki g x'i bu tarafa alsak üç g x eşittir fx artı iki yapar. Eksi ikiyi de karşıya gönderdik. Bize g üç lazım. O zaman üç g üç, x gördüğümüz yere üç yazarsak f üç artı iki eşittir. f üçü buradan bulabiliriz. X gördüğümüz yere üç yazarsak ne yapar? on beş eksi ikiden dolayı on üç yapar. Yani şunun sonucu on üçmüş. Buradan üç G üç eşittir on beş. üçe de bölersek G üç eşittir beş yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Fx ve gofx fonksiyonlarının eşitleri verilmiş. Burada fog üç soruluyor. Hemen bu ne demekti? Öncelikle bakalım. F G üç soruluyormuş. Öncelikle bakın şurayı da bir düzenleyecek olursak G fx eşittir x küp eksi iki x artı üçmüş. Fx alıp burada yerine yazalım. G x eksi bir eşittir x küp eksi iki x artı üçmüş. Bize bakın burada G üç lazım. O zaman x gördüğümüz yere dört yazarsak G üçü buluruz. G üç eşittir. Burada da dört yazacağız. dördün kübü eksi iki çarpı dört artı üç yapar. Bu da altmış dört eksi sekiz artı üçtür. Bakın buradan sekiz çıkardığımızda elli altı, üç daha elli dokuz yapar. Yani buranın sonucu elli dokuzmuş. Bize f elli dokuz soruluyor. Artık fx'i de biliyoruz biz. elli dokuz eksi birden dolayı da elli sekiz yapar. Cevabımız E seçeneğinde. Fx ve fogx eşiti verilmiş fonksiyonlarının. Buna göre gx aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın öncelikle şunu düzenleyelim. Bu ne demek? Fgx, yani gx'i alıp f'te yerine yaz. Bu x kare artı dört x eksi on ikiymiş. Yazalım. Bakın fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazalım. Bu ne olur? Gx'in karesi eksi sekiz çarpı gx eşittir x kare artı dört x eksi on ikiymiş. Burada gx parantezini alalım. Ne olur? Gx eksi sekiz eşittir. Bunu da çarpanlara ayıracak olursak bakın burayı altıya eksi iki diye ayırdığımızda şöyle olur. X artı altı x eksi iki yapar. Bakın bir fonksiyon var. sekiz eksiği var çarpılmış. Bakın burada da yine bir fonksiyon var. sekiz eksiği var. Yani x artı altıdan sekiz çıkarırsak x eksi iki yapar. Demek ki gx fonksiyonu x artı altı olabilir. Cevabımız D seçeneğinde. Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Burada gof eksi bir x aşağıdakilerden hangisidir? Bu ne demek? G fonksiyonunda f'in tersini alıp yerine yaz demektir. Bakın f'in tersini öncelikle bulabiliriz. Y eşittir iki x artı sekiz. Karşıya gönderirsek x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Y eksi sekiz eşittir iki x. Ve ikiye böldüğümüzde bakın buradan gider. F'in tersi x eşittir. Ne oldu? X eksi sekiz bölü iki yaptı. Bunu alıp burada yerine, yani G'de yerine yaz demektir. Yazalım.
dört çarpı x eksi sekiz bölü iki artı on altının beşinci kuvveti var. iki ile şu sadeleşir iki. iki ile dağıtalım. Buradan iki x eksi on altı artı on altının beşinci kuvveti var. Buradan da şunlar birbirini götürdüğünde iki x'in beşinci kuvveti var. Bu da aslında ikinin beşinci kuvveti ve x'in beşinci kuvvetidir. Yani otuz ikinin çarpımı x'leri beştir. otuz iki ile x'leri beşin çarpımıdır. Onu da söyleyemedik. Cevabımız A seçeneğinde. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. F'in tersinde G A yerine yazdığımızda sonuç eksi iki yapıyormuş. Buradan A kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle isterseniz şöyle yapalım. F'in tersini alabiliriz. F'in tersi şöyle yapardı. Hemen alttaki sabit sayıyla üstteki x'in önündeki katsayı yer değiştiriyordu. Yani eksi x eksi üç bölü iki x eksi üç diyebiliriz. Sonrasında da G A'yı burada yerine yazıyormuşuz. Yazalım isterseniz. Aslında G A dediğimiz ifadeyi de önce bulalım tabii ki. G A dediğimiz ifade beş A eksi ikiymiş. Burada yerine yazıyoruz. beş A eksi iki eksi üç bölü iki çarpı beş A eksi iki ve eksi üç. Yukarıda bakın değiştiğinde eksi üç oldu. Evet, bu eksi iki yapıyormuş. Düzenleyelim. Bakın yukarısı eksi beş A artı iki eksi üç bölü on A eksi dört eksi üç eşittir eksi ikiymiş. Yine düzenleyelim. Eksi beş A eksi bir bölü on A eksi yedi eşittir eksi ikiymiş. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Eksi beş A eksi bir eşittir eksi yirmi A artı on dört yapar. Eksi yirmi A'yı bu tarafa aldığımızda on beş A yapar. Eksi biri karşıya gönderdiğimizde on beş. on beş A on beş ise A da bir olacak. Cevabımız A seçeneğinde. G fonksiyonu ve G'nin tersi bileşke F fonksiyonunun eşitleri verilmiş. Fx fonksiyonunu soruyor. Öncelikle bakın şunu düzenleyecek olursak bu ne demektir? G'nin tersinde fx demek eşittir x eksi altıymış. E, fonksiyonlarda ters fonksiyonda hatırlayın. Bunu içeriye, içeridekini dışarıya aldığımızda ters fonksiyon normale dönüyordu. Yani gx eksi altı eşittir fx'miş. Aslında biz fx'i arıyoruz ya, gx eksi altıyı bulsak yeterlidir. Onu da gx'e dönüştürelim önce. Şunu yapıyorduk. İçerideki fonksiyonun tersini alıp burada yerine yazıyorduk. İçerideki fonksiyonun tersi aslında şudur. üç x eksi ikidir. Bu tarafa aldığımızda y artı iki eşittir üç x'tir. üçe de böldüğümüzde x buradan y artı iki bölü üç yapar. Bu ters fonksiyonumuzdu ve bunu x'e göre yazdığımızda x artı iki bölü üçü karşıda yerine yazı verdiğimizde gx fonksiyonunu buluyorduk. Gx eşittir o zaman şöyle yazabiliriz. altı çarpı X artı iki bölü üç eksi üç diyebiliriz. Şunlar sadeleşir. iki. iki ile de çarparsak iki x artı dört eksi üç, yani gx fonksiyonumuz ne oldu? iki x artı bir oldu. Bize gx eksi altı lazım. O zaman x eksi altıyı yerine yazdığımızda iki çarpı x eksi altı artı bir. Bu da iki x eksi on iki artı birden iki x eksi on bir yapar. Bu gx eksi altının eşitidir. Aynı zamanda da bu fx'in eşitidir. Nerede var? iki x eksi on bir D seçeneğinde. Bu soruyla beraber burada bir mola verelim. Daha sonrasında yine kaldığımız yerden devam edelim. Her zaman olduğu gibi videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınıza bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.